Eğer hayatınız kötü gidiyorsa tek bir nedeni var. Kararlı değilsiniz. Ben kararlı değilsem dışarıdaki hayatımda kaotik, kaos dolu, problemli bir hayatım var demektir. Çünkü karar sorumluluk taşır. Sorumlulukla beraber gelir. O yüzden sorumluluğu tanımlayamıyorsunuz, sevgiyi tanımlayamıyorsunuz, karar da tanımlanamaz bir şey. Ama tanımlamak isterseniz eylemde olmak demek. Eğer kendinizi seviyorsanız öyle kaotik ve kaoslu bir ortamda tutamazsınız. Hemen onun sorumluluğunu alıp karar verirsiniz yani. Ve eyleme geçirmiş olursunuz. İki çift mesela evlenelim mi evlenmeyelim mi diye düşünmeye başladılar. Ya bence seneye yaza evlenelim. Tamamıyla yalan. Şu an karar veremiyorum, İleride bir bakalım. Korku var, kararsızlık var ve senede sonra o ilişkiyi acayip problemli ve baskılı bir hale dönmeye başlar. Kararlı olduğunuz anda hepsi yok olur. Kararın olduğu yerde kavga olmaz. Çünkü eylemdesinizdir. Çok nettir yani. Ama kararsız olduğunda o problemler dağ gibi olur. Kocaman bir makro seviyeye iner ve sen mikro kalırsın böyle ve o problemler seni yer. Ve yok olursun.